Arkadaşlar kuvvet hareket testinin çözümüyle karşınızdayım. Aşağıda verilen aşağıdaki şekillerde özdeş cisimlere uygulanan kuvvetler verilmiştir. Buna göre cisimlerin hangisinde fiziksel anlamda iş yapılmamaktadır? Arkadaşlar kuvvet olacak ve hareket olacak. Şimdi burada duvar olduğu için zaten bu hareket etmiyor. İş yok. Yapılmayanı soruyor. Bu kuvvet ittirdi sağa, bu kuvvet ittirdi sola. Bu da cisimde hareket etmez. İş yok. Bu kuvvet bunu ittirdiğinde bu hareket etme olasılığı var. Burada iş var arkadaşlar. Bu kuvvet aşağı doğru ittirdiğinde bu yerin dibine gidecek hali yok. Burada da iş yok. Yani 1, 2, 4 var mı şıklarda cevabımız Ceyhan. Aşağıda bazı birimler sembolleriyle verilmiştir. İş birimi olan jülün hesaplanabilmesi için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar işin formülü iş eşittir kuvvet çarpı yol. Buradan yola çıkarak arkadaşlar biz neyi bilmemiz lazım? Kuvveti bilmemiz ve yolu bilmemiz lazım. Newton çarpı metre cevabımız Bursa. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdaki tabloda işle ilgili günlük hayattan bazı örnekler verilmiştir. Bu örneklerden hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmamıştır? Kuvvet olacak, hareket olacak. Ancak şuna dikkat edin, kuvvet, hareket kuvvetin doğrultusunda olacak. Asansörde yukarı çıkan işçi arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda kuvvet var mı? Var. Asansör nereye çıkar arkadaşlar? Yukarı. Yol var mı? Var. Nereye? Yukarı. O zaman burada iş var. Elindeki çantayı sallamadan yürüyen adam sallamadığı için arkadaşlar kuvvetin doğrultusunda hareket yok. İş yok. Duvarı iten çocuk <laughs> becerebilirse iş var ama beceremez. Ders çalışan öğrenci zaten bu günlük hayattaki bir iş. Fiziksel anlamda değil. 2, 3, 4 var mı şıklarımızda var. 4. Aşağıda düzeneklerdeki ağırlıklar bulundukları yükseklikten yer yüzeyine konuluyor. Buna göre yer çekimine karşı yapılan işin ağırlığa bağlı olduğunu göstermek için hangi düzenekler seçilmelidir? Arkadaşlar neye bağlı? Ağırlığa bağlı. O zaman seçeceğimiz düzenekte ağırlıklar farklı, diğer her şey aynı olacak. Şu ikisine bakalım. 2, 2 ağırlıklar farklı, yükseklikler aynı. LN diye bir şık var mı? Yok. Bunda, o zaman şuna bakalım. 1, 1 yüksekliğinde. Ağırlıklar farklı, yükseklikler aynı. KM diye bir şık var mı? Var. Cevabımız Bursa. 5. Yukarıdaki enerji çeşitlerinin örnekleriyle eşleştirmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir?
Çekim potansiyel enerjisi ağaçta duran elma. Esneklik potansiyel enerjisi yayı bekleyen, kinetik enerji topa vuran futbolcu. Arkadaşlar hiç bozmamışlar sırayı. 1A, 2B, 3D, C. <laughs> 6'ya bakalım. Farklı ağırlık ve büyüklükteki futbol, basketbol ve tenis topları H yüksekliğinden aynı anda kum üzerine bırakılır. Arkadaşlar bakın. Yükseklikler aynı, topların cinsleri farklı, yani ağırlıkları farklı. O zaman biz burada neyi gözlemlemek isteriz? Ağırlığın çekim potansiyeli enerjiye etkisini. Cevabımız ne çıkacak? Bursa. 7. soruya baktığımızda ilk hızı 0 olan yüzücü şekildeki yüzme havuzuna atlarken KLM noktalarından geçmektedir. Buna göre arkadaşlar ilk burada duruyor, sadece potansiyel enerjisi var. Atladığı zaman potansiyel enerjisi azalacak, kinetik enerjisi artacak. Buna göre KLM noktalarında enerji dönüşümü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. K noktasında potansiyel enerjisi en küçüktür. Yanlış. Çünkü en tepede en fazla olması lazım. L noktasında sadece kinetik enerjiye sahiptir. Arkadaşlar L orta bir nokta. Yani burada hem kinetik yerden yüksekte hem de hareket ediyor. Bu da yanlış. M noktasında hem potansiyel enerjisi hem de kinetik enerjisi vardır. Doğru arkadaşlar, suyun az yüksekliğinde bu doğru. Her noktada aynı potansiyel enerjiye sahiptir. Yanlış. Çünkü potansiyel enerji her noktada aynı olmaz. Kinetik enerji ne yapıyor? Dönüşüyor. Diğer soruya bakalım. 8. soruya. Kerem öğretmen iple bağladığı ilk hızı olmayan bir topu A ve C noktaları arasında serbest bırakmış ve enerji dönüşümleri hakkında öğrencilerden gözlemleri söylemiştir. Yani gidip geliyor işte top, yanında bir sıkıntı yok. Çok basit. Burada en yüksek potansiyel olacak. Potansiyel ne olacak? Şöyle giderken arkadaşlar kinetiğe dönüşecek. Şöyle çıkarken kinetik azalacak, potansiyel artacak. Hızlanırsa potansiyel azalır, kinetik artar. Yavaşlarsa kinetik azalır, potansiyel artar. Böyle de aslında söyleyebilirsiniz. Silgimizi alalım. Şöyle yanlışlıkla sildik. Kalemimiz nerede? Şurada kalemimiz mi? A ve B yönünde potansiyel enerjisi azalır. Şimdi bakın. AB yönünde. AB yönünde yere yaklaştığı için doğru. AC noktasında potansiyel enerji. A ve C noktalarında potansiyel enerjileri birbirine eşittir. Sürtünme yok değil mi arkadaşlar? O zaman çıkabileceklerim, yani sürtünme yoksa çıkabilecek, aynı seviyeye çıkacak. Bu da doğru. B noktasında kinetik enerjisi en fazladır demiş. B noktasında yere en yakın pozisyon enerjinin çoğunu kinetiğe çevirdi. Bu da doğru. BC yönünde kinetik enerjisi artar. Arkadaşlar BC yukarı tırmanma kinetik enerjisi azalacak. Doğruyu soruyor. Emrah, İlker, Emre var mı? Cevabımız Denizli.
9. soruya baktığımızda kütleleri ve süratleri aşağıda verilen KLM araçlarının hareket ileri yönleri aynıdır. Kinetik enerjisinin cismin kütlesine ve süratine bağlı olduğunu gösterebilmek için hangi araçlar beraber gözlemlenmesi gerekir demiş. Bakalım. Kütlesine bağlı olduğunu ispatlamak için kütleler farklı, süratler aynı olacak. L ile M. Bakın kütleler farklı, süratler aynı. L ile M. Çok da zor bir soruymuş. <laughs> Süratine bağlı olduysa kütleler aynı, süratler farklı olacak. O zaman K ile M. Cevabımız Bursa. Son soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki öğrencilerin sürtünme kuvvetinin etkilerini hakkında verdiği örnekler şöyledir demiş. Bu örneklerden hangisi doğrudur? Avuç içlerimizi birbirimize hızla sürttüğümüzde sıcaklık hissetmemiz, hareket enerjisinin ısıya dönüşmesi, bisikletimizi ani fren yapınca tekerleğin ısındığı, bu da hareketin ısıya dönüşmesi. Paraşütler hava direncini azaltmaya yönelik değil arkadaşlar. Hava direncini artırmaya yönelik yapılmıştır. Bu yanlış. Cevabımız A şıkkı olacak. Gelecek derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.